Sultan Mehmet, İstanbul'u fethetme hayaliyle yanıp tutuşuyordu. İstanbul, o dönemde Bizans İmparatorluğu'na ait stratejik bir merkezdi ve kuşatmak için büyük bir plana, stratejiye ve azme ihtiyaç duyuyordu. Sultan Mehmet, genç yaşına rağmen büyük bir liderlik yeteneğine ve vizyona sahipti. Ordusunu eğitti, kuşatma stratejilerini geliştirdi ve büyük bir planı hayata geçirmeye hazırlandı. Düşmanın savunma gücü, kuşatma makineleri ve deniz ablukası gibi engellerle mücadele etmek zorundaydı. Ancak Sultan Mehmet her engeli aşmak için yeni stratejiler geliştirdi ve kendisine olan güveni asla kaybetmedi. Bir gece kuşatmanın en kritik anında Sultan Mehmet ordusunu surlara yönlendirdi. Gemileri karadan yürüttü ve düşmanın savunmasını şaşırtarak İstanbul'u fethetmeyi başardı. O an tarihe Fatih unvanıyla geçti. Fatih Sultan Mehmet'in hikayesi büyük hedeflere ulaşmak için kararlılık, strateji, liderlik ve azmin önemini vurgular. O sadece kendi halkının değil, tüm dünyanın takdirini kazanan bir lider oldu.